Şimdi renk oyunu oynuyoruz. Çekeceğim şimdi.
Ona kadar.
İlk, ilk renk kırmızı. İlk Yağız buldu. Hatta bu e, sayıdan ikinize de puan veriyoruz. Şu an bir bir, onunla biter. Şimdi de sarı. Ve ilk Yağız buldu. iki bir oldu durum.
Bende var.
Şimdi de siyah.
Var.
Ya Berk buldu. Şimdi e, turu, turuncu. Turuncu Yağız bulamıyor musun? Benim üstümde yok. Bu, Berk sen ne düşünüyorsun? Hal, hal. Hani? Bakmamız lazım. Dokuz. Aa, ilk.
Sarı mı?
Hayır, turuncu. Ve Yağız da bu e, üç bir oldu. E şimdi de beyaz.
Bizi çek, bizi çek.
Beyaz. Beyaz.
Bizi çıkıyor ama.
Beyaz hayır. üç bir.
Beyaz.
Hayır o.
Beyaz.
O hayır.
Şu.
Ve yine Yağız, yine Yağız, yine Yağız.
Tut bak. Ya ya.
dört bir oldu. Ben ben toparlar.
İki. Şu. Dört iki.
Vallahi ha dört iki. Şimdi
Mavi.
gri.
Ben de var.
Evet.
Ben de buldum.
Pembe, pembe, pembe.
Bu, bu, bu pembe mi?
Hayır, kırmızı.
La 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 la.
Hani pembe, bakayım bir. Getir.
O turuncu.
Pembe. Tamam. Şimdi turuncu değil. Sarı.
Sarı. Sarı ben buldum. İlk ben sarı buldum. İbrahim. İlk ben buldum ben.
Onunki daha sarı ama Yağız'ınki.
Ama ilk ben dedim ya.
Şimdi beyaz değil. Pembe. Hatta mor mor.
Mor mor zor.
Mor bulacaksınız işte.
Mor zor İbrahim.
Bileceksiniz Yağız hadi. Hadi.
İbrahim mor zor. Ha, gördüm.
Anne dur anne. Anne biraz dur.
İleride.
Hayır bulacağım. Anne kapıyı kapa.
İbrahim bak gördüm daha yukarıda. Evet yukarı göster. İbrahim bak verecek yukarı göster.
Dur dur Yağız bir. Berk mal mısın?
Popomu çek.
Berk insan. Hadi. Hadi.
Ne yapıyorsun bir bakacağım.
Şimdi de mavi. Mavi mavi.
Ay öyle hep yakınlaştırma mavi.
Mavi.
Baba, baba.
Mavi. Açık mavi. Açık mavi.
Kamera ar bak.
Hayır, açık mavi değil bu.
Ev, hayır o da değil. Bak.
Bu kapı.
Şimdi doğalgaz. Ee, ve yine Yağız.
Ya İbrahim ben, ben görmüştüm ya.
Bileceksin ben.
Sen niye de söylüyorsun?
Şimdi Yağız. Ve bu oyun bitti. Şimdi koşu oyunu.
Söylenmedi.
Bizim arabaya son tekerleğine gelen kazanır.
Tamam.
Hadi. Gel şimdi. Hadi. Yağız geliyor mu? Yağız gelemiyor. Elime çakın.
İbrahim bana ne?
<laughs> Berk, Berk kazandı bu oyunu.
İbrahim sen nasıl çekiyor?
Şöyle. Ve şimdi de şu direğe dokunun. Hayır onu demedim. Şu direği dedim. Oo, Berk geliyor. Yağız kazandı. Yağız, Yağız, Yağız. Ya, onun adı Yağız Kavri.
Ben niye yürüyerek gittim?
Yağız acayip pis geliyor.
Ben. Ben.
Şöyle havayı da bak. Dur dur.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Lelilo İbrahim yapma. Anne biliyor musun telefonu getirdim? Ama İbrahim o kadar uzağa gitme.
Dur dur izle şimdi.
İbrahim hadi ya.
Dur.
Hadi. Şimdi nereye koyacak?
Şimdi de manzarayı çektiğimize göre ilk Galatasaray diyen.
Ben.
Diyen dedim.
Galatasaray. Galatasaray. Ben dedim. Ben dedim ya.
Yağız demedi, Berk dedi. Şimdi kimin gözü yeşil?
Benim.
Hayır. Bakayım bir. Şöyle gösterelim. Berk'inki yeşil. Yağız'ın... Dur dur. Yağız'ınki de yeşil.
Ama
En çok Berk'in. <laughs> Şimdi de saçı en çok olan Yağız.
benim tabii benim.
Üstün e, pijama şortu olan.
Benim.
<laughs> Yağız bugün Berk'i süt gibi eziyor. Şimdi de şu direğe dokunun. Hatta o değil bu.
Hangi?
Şu.
İbrahim bak.
Yağız.
Bana öldürme insan.
Su!
Anlat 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 anlat. Gel de gönlüme bunu anlat. Ve arkadaşlar videomuz bu.
İbrahim şimdi seksek olarak videonun sonuna geldik.
Ne?
Seksek olarak
O direğe dokunan kazanır bu sefer. Vallahi. Hata değil. O direğe kapıya dokunan.
İbrahim.
Gel de gönlüme bunu anlat. Gözlerine aşık oldum.
İbrahim. İbrahim videonun sonuna geldik.
Hayır daha gelmedi.
İbrahim bak seksek olarak beyaz arabaya gidelim.
Bunu anla. Dur çok güzel.
İbrahim videonun sonuna geldik.
<laughs> Aa, dur dur dur. Dur.
Videonun sonuna geldik.
Bak telefon düşerse benden değil ha.
İbrahim bak biz Berk anne deri kurası şey olunca kapatın.
Öyle gör. Bunu anla.
Ne?